Şöyle çıktım yine gidiyorum. Hadi bakayım, karlı bir gün. Yine atıştırdı ama durdu. Dünkü yağan karlar yerde erimediler. Selamlar, hayırlı günler. Almanya'dan selamlar olsun. Hayırlı günler olsun. Şöyle gidelim bakayım, biraz yürüyeceğim. Biraz yine bir yerlere uğrayacağım. Öyle, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Vallahi soğukmuş, hava da çıktım ama. Ama dünküne nazaran bugün daha iyi. Kar atıştırıyor şöyle ufaktan ufaktan. Şükür Almanya. Yani bu sene biraz böyle kar tuttu. Her sene tutmuyordu. Hemen yağdığı gün hemen geri gidiyordu. İnşallah bol bol da yağar her yere. Siz de neler yapıyorsunuz, iyi misiniz? Biraz sağa sola toparladım dedim. iki üç gündür ki de çıkmamıştım. Şöyle bir değişiklik olsun. Hani kar yağınca da soğuk olunca da yerler de buzluydu. Onun için de çıkmak istemedim. Hep evde olunca da olmuyor. Şöyle gidelim bakayım. Biraz bir şeyler bakacağım. Bir de ucuzluklarda ne var? Yine marketlerde bir görelim. Hadi baba şuraya bir geçeyim de burası çok buzlu. Şöyle çıktım Zeeman'dan. Şimdi de T D ikiye doğru gideceğim. Orada reklam değil. Öyle dolaşacağım. Hadi bakayım beraber gidelim. Yine yüzde yüzde elli indirim var. Bir bakalım. Gerçi işe yarayacak bir şey yok da yine de önce şuraya Kik'e bir uğrayalım. Şöyle Kik'e geldim. Buraya uğradım. Öbür tarafta bir şey yok. Şöyle bu tarafa geldim. Buradan da bir şey almayacağım da hani öyle bir göz atıyorum, bir şey var mı yeni bir şey diye, hep aynı ama. Şöyle kışlıklar yavaş yavaş hemen indirime gelmeye başlamış. Şöyle bazı şeyler indirimde ama çocuklar için, yani büyükler için de var da. Yani laylon suyu.
Şu bluz güzel çocuklar için. Şöyle gidelim bakayım. Hep yüzde elli indirim yazıyor. Ne var ne yok. Güzel bir şey olsa gerçi alırım da hani hoşuma giden bir şey yok. Ne bileyim hep. Şöyle çocuklar için bu taraf çocuklar bölümü. Şöyle şu taraflarda bayanlar bölümü, öbür taraflarda erkekler bölümü. Şöyle hemen hani kızarlar diye de şey yapıyorum çekim yaparken. Onun için genel olunca biraz öbür tarafa dönüyorum. Şöyle. Yani sekiz euro ama şunu valla iki euro, bir euro bile verilmez. Laylon. Buranınkiler hep öyle zaten de bazen arada arada öyle bir tane iyisi de çıkabiliyor. Uygun ama herkes de ne bileyim hep eski şeylerden şöyle paçaları geniş geniş. Kız nereye çektim ben? Şöyle aslında bir şal bulabilsem güzel şal alacağım. Çok açık renkli şallar da. Buradan da çektim. Hadi bakayım gidiyoruz. Hep beraber. Rossmann'a geldim. Şöyle bir göz atayım. Ne var ne yok. Alacağım birkaç bir şeyler vardı buradan. Şöyle lambada bekliyorum. Oraları dolaştım. Şimdi bir de Lidl'e uğrayacağım. Oralardan da bir şeyler alıp doğru eve geçeceğim. Ufak tefek şeyler öyle. Hadi bakın. Çok güzel gözüküyor bembeyaz kar. Şuna bakın hele. Şöyle geldim Lidl'e. Brokoli aldım iki tane şöyle.
Yine şöyle bir şeyler gelmiş. Vasakoha gelmiş. on beş euro. Şöyle şu ne? Makarna makinesi. Erişte makinesi deniyor ya. Şu, şöyle. Onlardan gelmiş. Buranın vasakohaları, yani ketilleri güzel oluyor. Borcamlar gelmiş yine. Tavalar gelmiş. Bir şeyler gelmiş yine. Şöyle mikserler gelmiş. Elfray mıdır? Nedir? Onlardan gelmiş. Reklam değil. Yani ismini söyleyemediğim için Ayfer gelmiş. <laughs> Bu neymiş ki? Ha, şöyle çanta. Buzdolabı hani soğuk tutuyor ya. Ondan gelmiş şöyle. Şöyle botlar gelmiş. Şunlar kaymıyor mu ya? Bunlar kayan, hani çoğu insan ayağında görüyorum ama kaymıyor mu? Altı böyle plastik gibi. Zaten içi de şey. Yani böyle yünlü değil. Laylon su. Haydi bakayım gidelim. Yeter bu kadar dolaştığımız. Dolaştık. Bayağı bir dolaştık. Eve doğru geçiyorum. Yine aynı geldiğim yerden. Giderken yerler, karlar böyle yumuşamıştı. Şimdi tam akşam soğuğu, ayazı düşünce yerler böyle cam gibi olmuş. Düşmeden eve gidelim. Yine aynı geldiğim yerden gel, gittiğim yerden geliyorum ya. Öbür taraflar daha buzlu. Düşermişlerim de rezil olurum. <laughs> Onun için şöyle parkın içinden doğru geliyorum. Hadi bakayım gidelim. Biraz bir şeyler aldım. Marketlere işte uğradım. Böyle fazla çekim yapamıyorum. Yani insanlar çok olduğu için içerilerde. Böyle. Hadi bakayım, karlar gıcır gıcır ediyor bastıkça. Bayağı bir soğudu.
Sizin oralar nasıl? Karlı mı, buzlu mu, soğuk mu, sıcak mı? Nasıl geçiyor? Şurada yatan kadın var ya. Öteberisi burada hala. Kendi şimdi yoktur. Ama yiyeceği, içeceği her şeyi orada bekliyor, duruyor. Kızım. Hava karardı bak. Hemen akşam oldu. Böyle geldim dışarıdan hemen. Az bir şey aldım zaten, öyle fazla bir şey almadım. Elimde taşıyabileceğim. Zaten hiçbir şey almayacağım diye gidiyorum ama yine de bir şeyler görünce işte alıyorum. Ne aldım? Şöyle bir neydi? Kokosnus yağı aldım. Hmm, Hindistan cevizi yağı. Reklam değildir. Şöyle bunlarla bir krem yapacağım. Şu da bir vazelin kremi. Sade beyaz olanlardan işte her zamanki gibi. Ondan bunları aldım. Şöyle kenarda dursun. Şöyle bir tane yulaflı bisküvi aldım. Bunları Rossmann'dan aldım. Reklam değildir. Şöyle Lidl'e, yine reklam değil. Lidl'e gelmiş. doksan dokuz sente iki tane brokoli aldım. Tanesi doksan dokuz. Şöyle iki tane brokoli aldım. Güzel taze böyle hemen haşlayıp biraz bir şeyler yapmak için. Şöyle kabak aldım yine. Bu da çok taze. Şöyle siyah bir tane ekmek aldım. Dunkelbrot. Ondan aldım. Şöyle mısır ıı, waffle aldım bir tane. Şöyle yine bir Knockenbrot aldım. Yani tıkır ekmek. Şöyle. Şöyle bir tane neydi? Erdbeerli, çilekli müsli aldım. Bunu içeriden orada şey çıkartıp attım kaba olmasın diye. Biraz da domates aldım şöyle. Bu kadar. Yerler bayağı bir buzlanmıştı. Ben giderken iyiydi. Hani gelirken de söyledim ya. Ee, giderken iyiydi. Biraz da güneş vardı. Hemen karlar yumuşamıştı ama şimdi dönüşte bayağı bir ayaz olmuş. Bir, bayağı dolandım tabii. Gelirken de parkın içinden öyle geldim. Öbür taraftan gelmedim. Böyle kum falan atmışlardı ama bayağı bir buzluydu. Böyle hadi bakayım ben burada kapatayım, görüşürüz.